Bugün sizlerle pirinç unlu sütlaç yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle pirinç unlu sütlaç yapacağız. Tam ölçülü, tam kıvamında bir sütlaç yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz bir litre süt kullanıyoruz. bir su bardağı pirinç, bir buçuk su bardağı şeker, bir yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde pirinç unu kullanıyoruz. Pirinç unumuzu açmak için bir su bardağı süt kullanıyoruz. Ben lezzetli olması açısından süt kullanıyorum. Dilerseniz bir su bardağı su kullanabilirsiniz pirinç unumuzu açmak için. Tenceremi ocağa aldım. Yıkamış olduğum pirincimi tenceremin içerisine alıyorum. İçerisine kettle'ımda kaynattığım sudan bir litre ilave ediyorum. Pirinçlerimiz kaynadı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımın altını kısıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek pirinçlerimiz. Güzelce yumuşayıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz ve ara ara kaşığımızla karıştırıyoruz. Karıştırmamızın sebebi pirinçlerimizin böyle tabanına, dibine tutmaması için güzelce karıştırıyoruz. Pirincimizi kontrol ediyoruz. Pirinçlerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Suyunu da çektiler. Bu şekilde yumuşacık oldu pirinçlerimiz. Sütümüzü ekliyoruz bu aşamada. Sütümüz de güzelce kaynadıktan sonra sütle açtığımız pirinç unumuzu ekleyeceğiz. Sütümüzün kaynamasını bekliyoruz ve ara ara sütümüzü karıştıracağız ki pirinçlerimiz dibine tutmasın. Sütüm kaynadı. Ben diğer bir su bardağı sütümle pirinç unumu açmıştım. Onu şöyle kaşığımla sütlacımı karıştırarak yavaş yavaş açmış olduğum sütüm ve nişastamı ilave ediyorum. Şöyle kalan kısmını da alıyorum kasemden. Güzelce bir karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. beş altı dakikada bu şekilde kıvam alana kadar kaynatacağız sütlaçımızı. Yine ara ara dibine tutmaması için güzelce karıştıracağız. Sütlaçımız beş dakika kaynadı. Ben ocağımın altını kısığa aldım çünkü taşmak üzereydi. O yüzden çok dikkatli olun. Şöyle şekerimi ekledim ben. beş dakikanın sonunda güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra bir dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra sütlaçımızı ocaktan alacağız.
Sütlacımız pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Sütlaçlarımızı porsiyonlayalım. Kaselerimizi alalım. Öncelikle şöyle bir karıştırıyorum sütlaçımı. Daha sonra kaselerimi pay ediyorum. Bu şekilde paylaştırıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup zil bildirim işaretini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu şekilde tüm sütlaçlarımızı pay ediyoruz. Her defasında böyle karıştırırsak sütlaçımızı pirinçlerimiz eşit bir şekilde kaselerimize paylaştırmış oluruz. Toplamda sekiz kase sütlaç elde ettim. Sütlaçlarım oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldıracağım ben sütlaçlarımı. Daha da böyle kıvamı artacak. Soğuk bir şekilde servis edersek sütlaçlarımız daha lezzetli oluyor. Sütlaçlarımı bir buçuk saat buzdolabında dinlendirdim. Sizlerle kıvamını paylaşmak istiyorum. Bu şekilde kıvamı bence yeterli kıvama, katılığa erişti. Dolapta kaldığında çok az biraz daha katılaşacaktır. Şeker oranı da tam kararında. Eğer böyle şekerli seviyorsanız sütlaçı biraz daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli bir sütlaç oldu gerçekten. Her zaman denediğim, yaptığım bir sütlaç tarifi. Farklı tariflerim de var yine kanal, kanalımda. Farklı sütlaç tarifleri, pirinç unsuz var, fırın sütlaç var. Yine göz atmak isterseniz onlara da göz atabilirsiniz. Benim kaselerim küçük olduğu için altı adet sütlaç elde ettim. sekiz adet sütlaç elde ettim. Normalde hani altı kase oluyor eğer biraz büyükse kaseleriniz. Üzerini tarçınla süsledim. Çok lezzetli oldu gerçekten, harika bir sütlaç oldu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.